Ben Altan Çolak, Sempeak kurucu ortağıyım. Biz Sempeak'te arama motoru reklamcılığı, arama motoru optimizasyonu ve dönüşüm optimizasyonu alanlarında faaliyet göstermekteyiz. Yataş ne istediğini bilen ve ajansla çalışabilme kabiliyetine sahip yöneticilerden oluşan bir kadroyla Sempeak'te hizmet almaktadır. Yataş'ın Enzone markasının arama motoru optimizasyonu çalışmaları yapmaktayız. Çalışmalarımız neticesinde Enzone her geçen gün organik trafiğini kat ve kat artırmaktadır.
Yataş Grup olarak dijital e, alanda bazı çalışmalarımız oldu. Web sitelerimizi yenilemeye başladık. Bu süreçte e, dijital pazarlamanın tabii en önemli ayaklarından biri olan arama motoru optimizasyonu konusunda bir hizmet arayışımız oldu. Çeşitli ajanslarla görüştük. Sempeak de bunlardan biriydi. Bu görüşmeler sonunda kendileriyle çalışmaya karar verdik ve başladık.
Biz Sempeak ekibi olarak sektörde işlerin derinlemesine analiz eden, yenilikleri takip eden ve bütün iş süreçlerine şeffaf olarak müşteriye en doğru raporlamayı sunan ajans olarak tanınırız.
Sempeak ilk önce bizim ne istediğimizi doğru bir şekilde anladı. Ardından e, isteklerimiz doğrultusunda şeffaf bir şekilde bize hem mevcut durumumuzu gösterdi hem de neler yapılabileceğini gösterdi. Kendileri işlerini gerçekten iyi yapan profesyonel bir firma.